Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni yapmış olduğum şarkının derin bir analizini yapacağız. Analizden daha çok ben birazcık araya gireceğim. Sonra size şarkıyı dinleteceğim. Hazırsanız başlayalım. Bu Ava Yaman'ın seslendirdiği Karabulut şarkısının bir cover versiyonu. Bunu ben yaptım. Bizim kanala özel. Umarım beğenirsiniz. Dinleyelim bakalım.
Kaldım yorgun bir rüyanın ucunda. Kaybettim kendimi, bulamadım huzurda.
Sözlere aşinasınız ama sözler değişik. Onu da buradan söyleyeyim.
Yandım, göz göre göre söndü içimde umutlarım. Şimdi kime anlatsam bilmem bu eksik yaralarımı. Sustum, olmadı diyemedim, sakladılar adımı.
En sevdiğim yeri geliyor. Burayı iyi dinleyin.
Κι εγώ ζητούσα λίγο φως,
Κι εγώ ζητούσα λίγο φως.
Ποιος θα μου δώσει μια αγκαλιά,
Ποιος θα μου δώσει μια αγκαλιά,
ποιος θα κρατήσει την ψυχή μου,
ποιος θα κρατήσει την ψυχή μου;
Το άλλο μισό δεν ήρθε ποτέ,
Το άλλο μισό δεν ήρθε.
Και νιώθω να λιώνω μέσα μου, Θεέ μου, και εγώ να λιώνω μέσα μου, Θεέ μου. Kaldım yorgun bir rüyanın ucunda.
Buraya kadar beğendiniz mi şarkımı? Ya beğendiyseniz tam şu anda bir like butonuna basarsanız çok sevinirim. Bakın bu videonun ikincisi de gelebilir, belki klip çekeriz.
Kaldım yorgun bir rüyanın ucunda.
Kaybettim kendimi, bulamadım huzurda. Yandım, göz göre göre söndü içimde umutlarım. Şimdi kime anlatsam bilmem bu eksik yaralarımı. Sustum, olmadı diyemedim, sakladılar adımı. Sakladılar adımı.
Böyle bir şarkı oldu yani. Umarım beğenirsiniz. Beğenmişsinizdir. Bu tür şarkılar yapmaya çalışacağım elimden geldiğince. Belki kendim söylerim. Belki ben söylemem. Müziğini kendim yaparım. Ama bu tür videolarla kanalda karşınızda olacağız. Videomu beğendiyseniz bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Tekrarlayayım. Onun haricinde kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.